Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny tüm kaçışları yapıyorum. Ama 3. bölümü. Bugün Granny 2'ye geçtik. Burada 3 tane kaçış bulunmakta ve ilk olarak anahtarlara göre ilerleyeceğiz. Eşyalara göre ilerlemeyeceğiz. Anahtarlara göre ilerleyeceğiz. Nereden kaçacağımızı ona göre karar vereceğiz. <coughs> Karakterimiz kalktı. Zaten Granny falan yok. Aç kapıyı. İn aşağıya. Fuse bulduk. Glass fuse. Dursun, anahtarlara göre gideceğiz dedik. İlk bulduğumuz anahtar nereden kaçmamıza işe yarıyorsa oradan kaçacağız. Umarım kapıdan kaçışı hani bir şey anahtarı falan gelir. Çünkü kapıdan kaçmayı çok istiyorum. Aslında direkt bunu anket olarak da ikinci kaçışı sizin seçmenizi isteyeceğim. Aa, ben örümcek. Yok, bu da değil. Bu dolay değil. Elektroşok. Aç şurayı. Helikopter. Helikopterden kaçmıyor. Ya helikopter de çok şey ya. Of. Uğraştıracak helikopter. Neyse. Ne dedik, anahtarlara göre gideceğiz. Yani ilk olarak anahtar şeyin anahtarı geldi. Mecburi. İşime yaramayacak. Üst kata bakalım. Katır bulduk. Alalım katırı. Düşürelim katır. Aha. Sevki.
Gazolini bulduk. Gazolincan. Gazolincan. <laughs> Daliloy, daliloy. Bot okey. Of ne güzel. Her bottan falan kaçardım ya. Oğlum helikopter neymiş ya? Helikopter ne lan? Helikopter nedir hocam? Helikopter kanatları olan uçabilen bir şeydir. Bu ne? Ne yapayım ben bunu? Dot handle'ı ne yapayım abi? Hı. Dur lan bekle, benim duvar doyluta inmem lazım. Doylut. Şurayı da açalım. Arkadaşlar kanalıma eğlenceli buluyor musunuz? Hayır bulmuyorum diyorsanız. Umarım bu gece iyi iyi uyursunuz. Çünkü bu gece evinizi şaka şaka. Lan Bilençlik bir yer var mı? Bilmiyorum. O yüzden dursun bu bilenci. Bilençlik bir yer var ama oraya şimdi ver lan şunu. Aa gelmiyor bu da. Dıkşın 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 dıkşın. Açalım. Aa katırı bulmamız iyi oldu aslında. Botun şeyini bile bulduk. Aslında bottan mı kaçsak ki? Hadi. <laughs> Bottan mı kaçsam? Helikopterden kaçacağım ya. Mecbur ona karar verdik. Hadi bakalım. Katır bulmamız iyi oldu. Çünkü katır ile katır. Katır. Hani katır ya, katır katır. Katır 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 katır. Katır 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 katır. Çılgın hırsız 3 veya 3 4 Çılgın hırsız ötteki katırdan bahsediyorum. Yani var ya kötü kaçtı bilmem ne birliğinin başkanıymış. Başkanıymış. O katıdan diyor. Çılgın hırsız ne diyorsunuz değil mi? Çok çocuk da geliyor. Çok çocuk geliyor değil mi? Aslında bir dakika. Bilme. Ben daha demin bir filme bedava da sponsor oldum. <laughs> İnsan ister istemez gidip bir filme sponsor olurum ya.
Evet arkadaşlar. Videoyu ufak bir bölmem gerekiyordu. Şu ana kadar bir şu şeyi bulduk. Wrench ya. Bana aslında var ya şey lazım ha. Bana şu shotgun'ın ne? Ha, onun şeyi lazım. Ama hiçbir şey de çıkmamış ya. Et çıktı. Hotkeyi ne yapayım ben? Wrench nereden çıkmıştı? Wrench nereden çıkmıştı ya? Wrench'in nereden çıktığını unuttum bak şimdi. Aha. Birazdan o bebe hiç iyi şeyler yaşamayacak. Şimdi buraya geldik. Buraya da geldik. Buraya geldik. Buraya girdik. Bunu açtık. <laughs> Bunu aldık. Bunları da aldık. <laughs> Sonra bunu buraya attık mı attık. Sonra wrench neredeydi? Wrench. Wrench yoktu. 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 Ne demek kardeş? Ne diyorum? Git ol. Helikopter kay diyor. Haber. Haber Muhsin. Muhsin. <laughs> Muhsin hiç şeyle yaşamayacak. Muhsin'in içinden geçeceğiz. Muhsin'in içinden geçme part 1. Ha, bunu da bulduk. Çok güzel. Zaten silahı da bulmuştuk. Gazolin de bulundu. Glass fuse altsa. Alt katta. Neredeydi lan bu wrench? Aa, <laughs> şakasız wrench'in nerede oldu? Ha, tamam burada. Şu anda kesin yoruma herkes benimle dalga geçti. O yorumcuları görüyorum şu an. Şimdi Muhsin. Muhsin. Bekle sen Muhsin. Muhsin hiç iyi şeyler yaşamayacaksın Muhsin. Önce silahı buraya atalım.
Muhsin? Yerine gitmeyecek misin? Tamam Muhsin, bekle sen. Hı. Tam yerine gidiyordu. Silah, shotgun aldım. Muhsin. Hazır ol. Muhsin'in şu an buraya gelmesi. Muhsin buraya gelmeyi düşünüyor mu evlat? Gitmeye de korkuyorum he. Bir anda gelecek diye. Muhsin, Muhsin gelmeyi düşünüyor mu evlat? Muhsin gelmek istemiyor. Ha. Ha. Geldin ya. Ne? Ne var lan? Allah. Sen de dokunmasaydın. Ha, gurur var. Tamam, benim burada işim bitti. Bunu içeri alalım. Bunu içeri alalım. Kapıyı kapatalım. Hadi eyvallah. Evet, buradan buraya geçiyoruz. Zaten kapıdan handbell. İş görmez handbell. Ha, şuradaydı yatak odası. Yatak odası. Yatak odası. Ben niye bir anda böyle böyle şeyler konuşmaya başladım? Cık. Grandpa. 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 <laughs> Hı. Ne? Yeah. Sen bekle, sen bekle, orası bekle. Çatıt. Çok güzel. Bacakları 35 bin. 35 milyon. 35 80'di. Konuşmayacağım ben. Ya bak geçen videoda da konuşamadım. Bu videoda da konuşamadım. Benim bir konuşma bir di, <coughs> Ahem. Benim acilen gidip konuşma öğren. Konuşma öğren. Ay ay ay.
Ben konuşmuyorum. Koş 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 koş. Piu. <laughs> Çıkalım çıkalım çıkalım. Çık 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 çıkalım. Aha. Willy. Şimdi gidip katıl alıp katılacağız. Katılacağız. Katır atın yavrusu olan yok. Katır atın yok. Atın annesi yok. Atın annesi katır olamaz. Katırın annesi at yok. Tam tersi zebra. Ha katır zebra ne? <laughs> Biz katır ne ara böyle konulara geldik biz? Ne veriyorsun bana? Padlock key. Senin vereceğin anahtarında her şey. Bu He? Geç doğru. Bu kaybalıydı. Kaybalıydı. Ben bu şehrimi niye söylüyorum? Ah. Şehrimi asla söylemem, söylemeyeceğim. Hop alalım birkaç tane ammo. Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben almam. Aha. Şansa bala vurduk. Aa, aşağıya düştüm. Cidden bu da niye böyle bir yer var? Ha, bunlar deli. Gitmişler neler neler ya. Ya ne oluyor normal? Ya bizim adam da var ya ayrı bir deli. Bak o da camı kır, silahla camı parçalıyor. Ya kaçmak varken 2 saat bu uçakla falan uğraşıyor. Lan ne var? Alacaksın shotgun'ı vuracaksın. Vuracağım. Kapıya vuracağım. Kapı demişim. Cama vuracağım.
Cama vuracaksın. Sonra tipini böyle. Bu ne la? Bunun gibi olmayacaksın tabii. Sıfatsız. Sıfatsız aile. Evet. Kaçma operasyonumuz başlamıştır. Arkadaşlar bu arada şu nedir? Bu bir tane kitap buluyorsunuz. Kitap. O kitabı alıyorsunuz. O kitabı alınca böyle bir şey çıkıyor. Bu çıkınca helikopteri düzgün bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim bu şive niye ikide bir gidip gidip geliyor. <sighs> Böyle bir düşüş istemiyorum ama. Şimdi koş. Bu da ne var? He, gereksiz. Neyse sorgulamıyorum. Şimdi buradan bu ne? Helikopter key. Bunu alıp üst kata götürüyoruz. Hepsini bu yatakta toplayacağım. Sonra yukarıya. En sonunda en yukarıya götürüp. Koş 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 koş. Dirin koş dirin koş koş. Hoppala. Hoppala. Dur, burada bir şey yok. Temiz zaten. Şu an hatırlamaya çalışıyorum. Gazolin var bir tane. Zaten gazolinden bir tane vardı neyse. Şuradan gazolini alalım. Gazolini direkt buraya atalım. Tamam, bir bant vardı. Bant. Bant neredeydi? Bant. Çok güzel bir sorum olacak. Bant neredeydi? Bant şurada değil miydi? Değil mi? Burada değil. Bantın nerede olduğunu. Bantı direkt çıkarmamış bile olabilir. Ay anam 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 anam. Çıkalım yukarıya. Aa.
Bandı bulamadım. Bant neredeydi ki ya? Bant çıkarmış buldum diye hatırlıyorum ama. Neyse. Doldurduk. Ay gitti sonsuzluğu. Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamıyorum. Neyse arayacağız bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi aşağıya ineceğiz alt kata. Şimdi alta ineceğiz. Cidden bunlar buradan mı çıktı ya? Ama sizin çıkacağınız yere ben. Gazolin burada ne arıyor? Oğlum gazolin orada ne arıyor? Çok basit. Yok burada şipak pluk. Şipak pluk vardı. Kapı oda nereye yok oldu ben de bilmiyorum. Onu boş ver. Aa. Oğlum. Yok lan. Nasıl? Şaka yapıyorsun değil mi? Burada da yok. Yukarıda mı çıktı ki? Şuraya bakayım bir de. Yo, burada da değil. Ha tamam buradaymış. Hemen şu aşağıdan şey alalım. Aşırı yavaş bizim karakteri.
Hop, kapat. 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 Kapat şunu da kapat. Neyse. Evet. Tamam, o hazır, bu hazır, her şey hazır. Şimdi bu sahneyi size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonunu, evet, bir oyunun daha sonuna gelmiş olduk. Bir daha abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz.